Sevgili dostlar merhabalar. Ee, gene yorucu hafta başladı. Bu dönem, bugünlerde fiziksel yorgunluğumuz aynı zamanda zihinsel de bir yorgunluğa dönüşmeye başladı. Çünkü günde iki ya da üç ameliyat koymaya başladı ekip e, ve benim ölüp ölmeyeceğim deniyorlar anladığım kadarıyla. Ama bir yandan da yorgunluğumuzun başka sebepleri de var. Nedir? Mesela bugün yaptığımız ameliyat klatskin tümörüydü. Ameliyat videosunu biraz önce paylaştım, görmüşsünüzdür belki de. Ee, klatskin tümörü vakası dış merkezde. Tabii bu hafta klatskin tümörü haftasıydı bizim. Ee, dünyanın her yerinden, Azerbaycan'dan Florida'ya kadar klatskin tümörü kabul ettik bu hafta. Dünyada klatskin tümörü olduk. Center of Excellence klatskin tümör. Öyle oldu yani. Tabii dünyanın her yerinden klatskin tümör ameliyatları yapıyoruz. Bazı ameliyatlar çok kolay, bazı ameliyatlar zor, bazı ameliyatlar daha da zorlayıcı. Ama günün sonunda ortalamadan zor ve ortalamadan ne olduğu bilinmeden, e, bilin, ne olduğunu bilmeden girerseniz başınız belaya girer. Ki biz tüm radyolojik görüntüleri önceden çok iyi inceleriz, tartarız, tartışırız. Damarlar nereden geçiyor çok iyi, iyi görürüz. Kaç kanal yapacağız görürüz. Girmeden önce sekiz kanal yapacağız demiştik. sekiz kanal yaptık. Videosu da var kendisinin. Birazdan ona da geleceğim. Ona sinirliyim de ondan ötürü ona daha pas gelmiyor. E, velhasıl yoruluyoruz. Yani neden yoruluyoruz derseniz klatskin tümörünü tam bilmeden giriyor insanlar. Dünyanın hani klatskin tümör merkeziyiz burada. Ama bir yandan da bir bakıyoruz ki yani hastalar bilinçli gelmiyor ya da dış merkezde açılmış kapanmış. Bugünkü vaka e, dış merkezde açılmış. Tabi ileri klatskin tümörü, tip dört klatskin tümörü çıkınca aslında tip üç A gibi duruyordu ama tip dört klatskin tümörü çıkınca adam ameliyatı dört saat sonra yarıda bırakmış ve kapatmış vakayı. E, tabii ki sonra bizim yanımıza geldiler. Bozuğu düzeltmek daha zor. Normalde ameliyat iki buçuk üç saat sürerken e, bugünkü ameliyat dört buçuk beş saat sürdü. Ve fiziksel olarak da yoruyor adamı. O ayrı bir yorgunluk. O şekilde hani meslektaşlarımız sağ olsunlar ama demek ki önceden çok iyi incelemek ve bakmak lazım klatskin tümörüyle ilgili. İkinci kategoride klatskin tümörüyle ilgili çok az bilinçli insanlar var. Yani adam olayın ciddiyetini anlamıyor. Ee, ya geliyor buraya, önüne gelmiş, yorgun hasta görüyorsun, patlamış hasta görüyorsun, tekeri patlamış hasta, motoru istop etmiş hasta görüyorsun, enfeksiyon, apse, sürünen hasta görüyorsun. Ama adam tabii anlamıyor şekil A.
Ya hiç görmemiştiniz bu röportajlarda hastayı böyle fırça atan ama, ama adam hak ediyor. Neyse uzatmayacağım. Bak sinirden adını bile ezberlememiş. Mustafa Anıl. Çanakkale'den geldi beyefendi. Bilirubinler yirmi. Bal mumu gibi. Hani buradan öteye gitsen yirmi metre sonra yolda çakılır kalır. Ondan sonra bir tane de sağlık ocağına girer, ben hastayım kurtarın diye. Gece vardı ya eskiden elli N C ile doktora gidiliyordu falan. elli N C değil. Tuzla ciple. Hatırladın değil mi?
Eski gece, gece üç.
Gece üçte tuzla ciple şey, şehrin doktoruna gideceğim. Bizim hastamız çok hasta, iyileştir bunu falan. Neyse yirmi bilirubinle adam buradan bıraksan gideceğiz. Neyse yirmi bilirubinle buraya geldi adam. Ameliyat olacak. Ameliyat yaptığımızda dünyada yapılmayan bir ameliyat. sekiz kanal dünyada kaç tane yapılmış ameliyat vardır derseniz beş yüz kişi yoktur. Ve bu beş yüz kişinin de muhtemel dört yüz doksan dokuz tanesini ben yapmışımdır. Bir tanesi yani bir başka biri yaptıysa, yani çünkü beş kanalın üstünde ameliyat yapan tek ekip biziz burada. Dünyadaki emsal yok zaten. Zaten yazdığımız teknik de o. Arkadaş buraya gelmiş, ya hocam biz bunu nasıl yapacağız? Başı ağrıyor, dişi ağrıyor. Açıkça söyleyivereyim, ekonomik olarak nasıl yaparız? Kardeş dedim, iyileşeceğine inanıyorsan ben sana ekonomik olarak yardım edeceğim. Ama sen de işin ciddiyetini anla da. <laughs> Allah.
<clears throat> Çok haklısınız yani ne deseniz yerden göğe haklısınız.
Doğru. Bir de o hocam konuşabilir miyiz?
Yok sana izin yok.
Pardon.
Neyse ondan sonra beyefendi dışarıda oturuyor. Bekleme salonunda oturuyor. Tabii sigara içemiyor ama üst üste çaylar içiyor falan böyle. Başını kaşıyor, dişini kaşıyor. Sonra baktım halen daha kıvranıyor ya. Hani o adamın ciddiyetini öğretemiyoruz. Yani gelmişsin klatskin tümörünü burada ameliyat olabileceksin. Adam ciddiyeti anlayamıyor yani. Neyse uzatmayayım. Ee, dedik ya bu da atasöz, atasöz var. İşte verilecek, yapacağım bu ameliyatı yapacağız. Çünkü sen gözümün önünde öleceksin. Yani yirmi bilirubinle dünyanın neresine gidilir tip dört klatskin tümöründe? on beş tane P T K taksan çalışmaz. Onlar takarken zaten öleceksin, apseler, enfeksiyonlar. yirmi bilirubin bu arada. Neyse kafa göz yardık sevgili dostlar, adamı ameliyat masasını ikna ettik. Yani aslında bu hareketler doğru bir hareket değildir bizim gibi profesyoneller açısından ama klatskin tümörü olunca boynumuz kıldan ince. Yani adamın buradan çıktıktan sonra rezil olduğunu biliyoruz. Daha bugünkü vakada da gördük. Neyse dövüş kavga masaya aldık. Geçen pazartesi değil mi?
Doğrudur. Pazartesi akşamı yatış yaptık. Salı öğlen civarı on bir, on bir buçuk gibi ameliyata başladık.
Başladık.
Ne kadar oldu şu anda ameliyattan çıkalı?
Bugün ayın kaçı? Üçü değil mi?
Tabii tabii sekiz dokuz gün oldu hocam.
dokuz gün,
Dokuz gün oldu.
<clears throat> Tabii.
dokuz, dokuz gün oldu.
Ee, Salı günü ameliyat olduk. Cuma günü taburcu olduk. Cumartesi.
Salı klatskin tümör ameliyatı oldu.
Evet. Cuma taburcu ettiniz.
Ameliyatın dört beş saat sürecek, pardon üç dört saat sürecek demiştim.
Ee, doğru.
Evet.
Beş buçuk gibi ameliyattan çıktım.
Ondan sonra ikinci sırada aynı günde iki klatskin yapmıştım. İkinci
Evet, evet.
Evet.
klaskindin sen.
Trakya'da bir arkadaştan sonra girmiştim.
Sırasıyla yani seri kesim klatskin.
Ee,
Evet.
üç dört saat ameliyatın sürdü. üç saat kadar sürdü. üç dört saat sonra ayağa kalktı.
evet.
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 Bu arada bilirubin değerleri yirmi.
Tabii. Onlar tavan.
Hala yerine, evet.
Son artık patlama noktasındaydım.
Ondan sonra üç dört saat sonra yürüdü. üç gün sonra da taburcu oldu. Yani üç saat ameliyat, üç saat sonra yürüyüşlerini yaptın.
Evet.
üç gün sonra, sonra da taburcu oldun.
Doğrudur hocam. Elinize kolunuza sağlık. Doğru.
Bastın, Çanakkale'ye gittin.
Tabii.
Arabayı kendi mi kullandın giderken?
Ee, eşim kullandı.
Sen kullandın. Arabayı bastı, kullandı, gitti arkadaşlar. Neyse ondan sonra altı günde Çanakkale'de dinlendi.
Evet.
Bugün de kontrole geldi.
Tabii yememe içmeme dikkat ettim. Diyetisyen gözetiminde.
Hı.
Yani onlar çok katıdı yani. Yani katı derken yani ne yazıldıysa onu yedim.
Hı. Sağlam takip ettiler.
Tabii.
Püre halinde.
Yani düzenli gıdalarımı aldım.
Hı.
Ee, sonuç karşıda.
İyileştin yani.
Kendimi iyi hissediyorum.
Kim haklı? Ben seni şu anda dövsem haklı mıyım değil miyim?
Kafamı, kafamızı gözümü, kafamı gözümü yarsanız da haklısınız.
Haklısınız hocam.
Arayın.
Yardım edebiliriz bu konuda, destek bile verebiliriz size.
Ha, biri bir elimi tutsun, biri bir elimi tutsun. <laughs> Ama yüzüme fazla vurmayın, cildim bozulmasın hocam.
Ha. Daha yakışıklı olmak istiyordu.
<laughs> Hani e,
Hocam biz sizi mes- e, sosyal medyadan bulduk. Yani e, bu işte biz dört beş tane arkadaşımız birlikte e, Hülya Çelik vardır, e, Çanakkale Vergi Dairesi'nde maliye çalışan arkadaşımız.
Hı.
Onun başına gelmişti burada bir ameliyat. E, ablası lenf kanserinden kaybetti ablasını da.
Evet.
Şimdi dört kişi, beş kişi, e, yedi sekiz tane profesör bulduk biz. Hani çabamız buydu. Klatskin tümörünü yazdığımız zaman karşımıza çıkan bu konuda en iyi doktor siz çıktınız. Sosyal medya bizi bu konuda attı. O kadar
Ya re- reklamlı giriyor adamlar da adları duyuluyor gene başka da ama yaptığın ameliyatı bakayım desen resmi yok.
ama e, gerçekten ama e,
İyileştiren hastanınla röportajını bakayım desem o yok.
ama hocam bu paylaşımları yapmasanız bizim önümüze çıkmaz ki bu. Biz buraya gelemezdik ki. Kim bilir nerede olacaktık ya da olmayacaktık.
Peki sizin mesela olayın ciddiyetini buraya geldiğinde tam anlamıyordunuz. Siz ciddiyetinizi anla, olayın ciddiyetini anlamanız için ne yapmamız lazım? Mesela bir adam ciddiyetini anlamıyor, Çanakkale'de ya da Çemişgezek'te ameliyat masasında yatıyor.
Ondan sonra e, buraya geldiğinizde siz tam olarak anlayamıyorsunuz. Ne yapmamız lazım? Yani bunu ne yapmamız lazım?
Hocam ne yapmanız lazım?
Yani e, ne onun adı?
Bilinçlenmek lazım.
Çayla, bardakla, kalemle, terlikle, pijamayla, çizgi pili pijamayla anlatayım mı? Hepsiyle mi anlatayım?
Hocam çok hoştunuz o gün <laughs> gerçekten çok yani motivasyonunuz ileri derecede çok yüksek ee, ama biz bunu bu işi biz bilmiyoruz hocam.
<laughs> Anla, neyle anlatacağım yani?
Karşımıza çıktı ve biz olayın ciddiyetini biz hem araştırarak hem burada sizin sayenizde gördük. Yani karşımıza gelince anladık.
Bu kadar kolay iyileşilebileceğini
Tahmin etmiyorum.
Hiç tahmin etmiyorum.
her yerde iyileşecek zannediyorlar bir de insanlar.
Şimdi bir de hocam şöyle bir şey var. Klatskin tümörünü ben burada sizden öğrendim.
Tabii.
Ben de ilk defa sizden duydum.
Doktorların çoğu da ilk defa doğdu.
Ha.
Evet, ilk defa sizden duyduk biz de.
Çünkü biz e, pardon e, biz Çanakkale'den şey yaptığımız zaman bizi normal e, üniversite hastanesine diye çıktık biz yola da. E, ondan sonra biz e, eğer oraya gitseydik sizin bana o gün burada bir kelimeniz oldu. Bak onu ben hatırladım. Yani sen buradan çıkıp gidersen sen ölürsün dediniz bana. Hatırlıyor musunuz?
E o ciddi bir şey ama.
Ha, ciddi bir şey. O zaman ben bu işin gerçek ciddiyetini anladım.
Biz o zaman ciddiyetini anladık.
Ben yani bu hani bu klatskin tümörü, safra kesesindeki iltihap, taş ve benzeri materyaller, anlatabildim mi? Yani ben bunların bu kadar e, yani ileri doğru e, benim sağlığımı tamamen bitirecek, yaşamıma son vereceğini tahmin etmiyordum. Etmiyordum.
Aklımızın ucundan bile geçmiyor.
Öyle şey, a- benden şakalaşıyor zannediyorlar.
Ha, bir de on, onunla, hayır, bir de onunla niye? Çünkü bende hiç ağrı olmadı, sızı olmadı, sancı olmadı, kıvranma olmadı. Ben buraya sallanarak geldim. Ben buraya araba kullanarak geldim hocam. Şeye, e, yani şu arabayı şuraya park ettim. Buraya kadar yürüyerek geldim.
Geldik ama gidemeyebilirdik.
yirmi, yirmi bilirubin tabii.
Tabii siz yirmi bin deyince şimdi bilmediğimiz bir konu olduğu için yani e, böyle bir şaşkınlık yani konu. Ama da siz işin gerçek ciddiyetini ve resmiyetini anlattıktan sonra tamam bu iş.
En son bizi buradan salmadınız hocam.
Hı.
Gidin hastaneye yatın.
Hı.
Yarın ameliyat alacağım dediniz. Biz işin ciddiyetini o zaman anladık.
Evet.
Hı.
Evet. Gelmiş geçmiş olsun.
Allah razı olsun hocam.
Çok teşekkür ederiz.
Elinize kolunuza sağlık.
Yani bugün bu noktadayız ve bir şekilde başarılı olduk.
Emeğinize sağlık.
Sana ev ödevi veriyorum. Doktor Talamus'tan on tane alıp Çanakkale'deki okullara dağıtacaksın. Bugün alacaksın on tane.
Tamam.
Tamam mı? Okuyacaksın ne demek istediğimi. Sana kitapla da anlatmış olayım.
Instagram'da gördüm, paylaştım dedim.
Tamam mı? Ona göre.
Tamam.
Hadi gelmiş geçmiş olsun. Bundan sonraki süreçte hem ilaç alacaksın hem radyoterapi alacaksın daha.
Teşekkür ederim.
Bütüncül tedavi zaten biyolojik desteğimiz devam edecek.
Peki benim reçetemde değişiklik olacak.
Hepsini ayarlayacaklar arkadaşlar.
İnşallah.
Kalabalık büyük bir ekip var. Onların hepsi birebir takip edecek.
Tamam hocam.
Tamam. Gelmiş geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim hocam.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız hocam. <laughs>
Sevgili dostlar, yani gerçekten haklı olduğumu inanın. Bu kadar yorgunluğa bu gerçekten değer diye düşünüyorum ama ama yoruyor bu adamlar yani. Hepinize gelmiş geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Teşekkür, teşekkür ederiz.